Merhabalar. Bugün mutluluğun ve huzurun çabalamamaktan ve hayatı akışına bırakmaktan geçtiğini anlatan bir kavramdan bahsedeceğim. Tao ya da Dao öğretisindeki Wu Wei kavramından bahsedeceğiz birlikte. Wu Wei Çince'den böyle motamot bir çeviri yaptığımız zaman hiçbir şey yapmamak anlamına geliyor aslında. Eylemsizlik anlamına geliyor. Ama ifade ettiği şey tam olarak bu değil. İfade ettiği şey çabasız eylem oluyor daha çok. Şimdi çabasız eylem deyince de bu ifade kendi içinde çelişen bir ifade oluyor. Çünkü her eylem bir çaba gerektirir sonuçta ama buna en iyi örnek bence yüzmek. Şimdi biz yüzmeyi su üstünde kalabilme becerisi olarak düşünürüz aslında. Ama aslında yüzmek bu değildir. Çünkü su zaten sizi kaldırır doğal olarak. Yüzmek, gitmek istediğiniz yönde ilerlemek için kulaç atma eylemidir aslında. Ve bu çabasız eyleme çok güzel bir örnek bence. Bugünlerde biz de oğlumuza yüzmeyi öğretmeye çalışıyoruz. altı yaşında bir birey kendisi. Su üstünde kalmak için o kadar çabalıyor ki yani onu izlerken yemin ediyorum ben böyle yoruluyorum ve diyorum ki oğlum diyorum bak bu kadar çabalama, bu kadar zorlama kendini. Kendini şöyle bir suyun üstüne bırak sırt üstü. Bak diyorum su seni kaldıracak, göreceksin diyorum. Ama o elleriyle çırpınmayı bıraktığı anda suyun dibine batacağından ve boğulacağından o kadar çok korkuyor ki bırakamıyor kendisini suyun üstüne bir türlü. Ve açıkçası bazen hayatta ben de kendimi böyle hissediyorum. Yani bir şeyleri oldurmak için hani o kadar çok çabalıyorsun, böyle öyle bir mücadele veriyorsun ki ve sen o mücadeleyi bıraktığın anda sanki dibe batacakmışsın gibi ve sanki olmasını istediğin hiçbir şey olmayacakmış gibi ve bu dünyanın sonu olacakmış gibi hissediyorsun ama çok çabalamana rağmen hiçbir ilerleme kaydedemediğini hissedersin ya da böyle mutlu olamazsın yani bir ilerleme kaydetsen bile. Çünkü o kadar yorulursun ki çalışmaktan, çabalamaktan, böyle zorlamaktan mutlu olamazsın bir türlü. Hani bildiniz değil mi o hissi yani anlatabildim herhalde. Yani hani böyle sevmediğiniz bir işte o terfiyi alabilmek için sarf ettiğiniz çaba ya da okumak istemediğiniz bir bölümü sırf aileniz istedi diye okurken verdiğiniz çaba, o hiç kafanıza girmeyen dersleri anlamak için sarf ettiğiniz çaba ya da size yeterince değer vermeyen bir insanın size hak ettiğiniz değeri vermesi için verdiğiniz o çaba, o zorlanma hissi işte hayatta bu hepimizin farklı farklı alanlarda yaşadığı bu zorlanma hissi bir süre sonra bizim boğulmamıza ve aslında gerçekten de dibe batmamıza sebep olan bir çaba oluyor. Yani işte Wu Wei diyor ki bunu yapma, yani zorlama diyor. Yani Kendi doğanla ve doğayla bir bütün halinde yaşa diyor. Yani Wu Wei aynı zamanda o doğanın akışı gibi bizim de bir akışta olmamız gerektiği anlamına geliyor ve baktığınızda da doğaya insan hariç bütün canlılar, bitkiler, işte hayvanlar hepsi bir akış içindeler. Yani insan hariç dedim ama aslında yetişkin insanlar hariç demem daha doğru olur. Çünkü çocuklar da o akıştadır. Kendi doğaları gereği ne yapmak isterlerse onu yaparlar. Atıyorum fiziksel bir ihtiyaçları olduğunda bunu giderirler. Yani mesela ulu orta bir yerde gaz <laughs> çıkarabilirler. Böyle ortamı bir anda kötü bir koku sarar. <laughs> Siz bakarsınız ama adamın hiç umurunda bile değildir yani küçük adamın. <laughs> Çünkü o anda onun ihtiyacını hissetmiştir ve kendi doğası gereği yapması gereken şeyi yapmıştır ve bunda bir tuhaflık görmemiştir de. Ya da atıyorum bir şeyle meşgul oldukları zaman yani kendilerini tamamen ona verirler ve o anda sadece o yapmak istedikleri şeyle ilgilenirler ve herhangi bir beklentileri olmaz o yaptıkları şeyden. Sadece o yaptıkları şeyden keyif almaya bakarlar. Keyif almıyorlar mı? Mutsuz mu oldular? O zaman da bırakırlar ve uzaklaşırlar o eylemden. Yani çocuklar aslında bu akıştadır ama işte zaman içerisinde insanoğlu büyüdükçe o akışın dışına çıkıyor. Bu akışın dışına çıkmamıza sebep olan şeyler de genelde yaşadığımız olaylar gibi düşünürüz. Yani işte büyürüz, okula gitmemiz gerekir, işte sınavlarda bir başarı elde etmemiz gerekir. Sonra işte okulu bitirme telaşı sarar, okulu bitiririz, işte işe girmemiz gerekir, iş yerindeki sorumluluklarımız artar, bir aile kurarız, kendi başımıza geçinmemiz gerekir, para kazanmamız gerekir. Çok para kazanman gerekir. Çünkü enflasyon denen bir şey vardır ve her şey giderek zamlanıyordur. Sen ne kadar para kazanırsan kazan sanki hep aynı parayı kazanıyormuşsun gibi ya da giderek daha da az para kazanıyormuş gibi hissetmeye başlarsın. <laughs> Çünkü senin dışında gelişen bir sürü olay vardır ve bu olaylara karşı didinmek, çabalamak zorunda kalırsın ve bu seni bu akıştan çıkarır gibi düşünürüz. Yani yaşadığımız olaylar bizi bu akıştan çıkarır gibi düşünürüz ama aslında öyle değil. Bir podcast dinlemiştim bu Wu Wei ile ilgili olarak. Orada işte konuşmacılardan birisi Çin'de yaşadığı sıralarda Dao öğretisini ve Wu Wei gibi kavramları öğrendiği ustasıyla işte böyle bir konuşmasından bahsediyor. Çocukluğunda çok zor şeyler yaşamış anladığım kadarıyla ve işte böyle ustasına annesinin ona yaptığı şeylerden ve bu annesinin yaptığı şeylerin onun üzerinde nasıl izler bıraktığından, onu ve onun hayatını nasıl değiştirdiğinden işte bahsediyormuş. Ve işte hani akışın nasıl bozulduğundan vesaire ve ustası bir anda onu durdurmuş ve demiş ki David, senin çocukluğun mükemmeldi. Adam da böyle nasıl ya, nasıl yani mükemmel, ben burada iki saattir anlatıyorum başıma neler geldi, çok zor bir çocukluk geçirdim falan, hani nasıl mükemmel olabilir benim çocukluğum gibi bir şey düşünmüş tabii o anda. Ustası da devam etmiş. Demiş ki senin çocukluğun mükemmeldi. Olması gereken her şey zaten olması gerektiği gibi oldu ve seni bugünkü bu insan haline getirdi. Yani aslında senin yaşadığın o bütün her şey senin akışındı David demiş ve o geçmişte yaşanan her şey bu akışın içinde sadece bir bölüm. Ve senin artık hani bu bölümü kapatman gerekiyor. Neden hala o bölümü açık tutuyorsun ve ilerlemiyorsun diye sormuş. Ve hani adam o anda çok böyle büyük bir farkındalık yaşadığını ve bu farkındalığı sindirmesini de böyle bir altı ay kadar falan sürdüğünden bahsediyor. Ve yani gerçekten de benim tekrar o akışta ilerlememi sağlayan bir farkındalık oldu bu diyor. İşte bizim de hayatta yani yaşadığımız olaylar, ister çocukluğumuzda olsun, ne bileyim çok zor bir evde büyümüş olabilirsiniz, işte ne bileyim arkadaşlarınız tarafından zorbalığa uğramış olabilirsiniz, yetersiz ve değersiz hissettirilmiş olabilirsiniz vesaire. Ama bütün bunların hepsi gerçekten bizim akışımız aslında. Yani şu anda bu işte bir hayat mücadelesi veriyoruz dedik ya, yani işte hayat pahalılığıdır, odur budur falan. Bunlar da aslında bir akış ve bizi olmamız gereken insan haline getiren bir akış aslında. Bu hissi de ilk nerede kapıldığımı çok net de hatırlıyorum, biliyor musunuz? Böyle işte bu çabalamaktan çok yorulduğum günlerde arabanın camından dışarı bakarken böyle bir ağaç takıldı gözüme. Ağacın yanında işte böyle bir evler yapılmış, beton her yer. Yanında bir çöp konteyneri. Yine dibinde akan bir trafik, egzoz gürültüsü, kirlilik falan filan. Yani böyle son derece baktığımda sevimsiz, tatsız bir ortam. Ama o ağaca baktım, ağaç yani o kadar huzurlu göründü ki gözüme. Yani o ağaç o ortamda her sonbahar yapraklarını döküp her ilkbaharda çiçek açmaya devam etmiş ve orada büyümüş ve atıyorum ben işte büyüyüp beş metrelik bir ağaç olmayı hedefliyorum deyip boyu üç metrede kaldığı zaman kendini başarısız ya da yetersiz hissetmemiş ya da işte ben neden bir ormanda bir akarsuyun yanında yaşamıyorum da böyle lanet bir yerde yaşıyorum diye karalar bağlamamış. Yani aslında doğaya baktığınız zaman, doğanın o akışına baktığınız zaman bu akışı bozan şeyin yaşadığımız olaylar ya da etrafımızdaki koşullar değil de kendi zihnimiz ve kendi düşüncelerimiz olduğunu çok daha net bir şekilde görebiliyorsun. Ben de o ağaca bakarken işte o gün bunları düşündüm ve yani böyle gözlerim doldu ya, hani gerçekten öyle bir çabasız bir hayata, bu düşüncelerden arınmış bir hayata ihtiyacım varmış gibi hissettim. Hatta sonraki günlerde de böyle işte mahallede yürüyüşe çıktığımda böyle bir ağaç görüyorum. Ağacın böyle yapraklarına bakıyorum. Ya diyorum işte ne kadar huzurlu, ne kadar şey falan. Böyle gözlerim doluyor <laughs> falan.
Yani neyin kafası ya falan dedim hakikaten, dedim hayır olsun inşallah. <laughs> Neyse sıyırmadım, delirmedim, aynen <laughs> devam ediyorum ama yani akışta kalmaya ihtiyaç duyduğumu ben o gün o ağaca bakarken anladım mesela. Yani eminim size de oluyordur. Böyle çok alakasız bir şey görüyorsunuzdur ve ondan böyle inanılmaz bir anlamlar çıkarıyorsunuzdur ve bir anda sizin yüzünüze vuruyordur bir şeyler falan. Hani öyle bir şey oldu bana da. Yani işte doğaya baktığın zaman o akış içinde yaşama ihtiyacını hissedebiliyorsun, bunu anlayabiliyorsun ama işte biz yani doğadan o kadar kopardık ki kendimizi. Yani Lao Tzu bu kavramı milattan önce altıncı yedinci yüzyılda falan atmış ortaya. <laughs> Evet, çok eski bir öğreti bu Dao öğretisi ve hatta şu anda bir din olarak da yaşanıyor. Bu Daoizm bir din midir, felsefe midir tartışmaları da hala devam ediyor aslında. Neyse, o zamanlar tabii çok daha sade bir yaşam vardı. Yani doğayla bir bütün halinde ve doğayla uyum içinde yaşamak çok daha kolaydı belki. Ama ondan sonra biz tabii insanoğlu, modernleşen dünya, kendimize bir sürü sistemler kurduk, kurallar koyduk, toplumsal böyle bir ahlak, bir erdem e, algısı yarattık vesaire ve bunlara uygun bir hayat sürmeye çalışır olduk. İşte ne bileyim hepimiz bize çizilmiş o yolda yürüyoruz işte, oku, öğren, çalış, işte ne bileyim evlen, çocuğun olsun, aile, işte evlilik falan filan. Hani hep bunlara uygun bir hayat yaşıyoruz. Yani doğadan çok koptuk, kendi kendimizi çok dinlemiyoruz. Toplumsal baskılar yüzünden birçok insan kendi hissettiği gibi yaşayamıyor mesela. Kendi doğasını reddetmek zorunda kalıyor. O yüzden yani şimdi <laughs> bütün bu zorlukların farkında değilmiş gibi böyle ağaçlara bakıp ya işte akışta kalalım ya falan gibi <laughs> kafasında böyle bir hayatın gerçekliklerinden kopuk bir insan gibi de algılanmak istemiyorum. Farkındayım yani. E, hayat koşullarının, işte bu düzenin çok daha farklı bir düzen olduğunun farkındayım. Zaten bu videoyu biraz da kendim için çekiyorum. Çünkü şu anda ben hayatımda belki de gelecek kaygısını en çok yaşadığım dönemdeyim diyebilirim. Bir dönem geçmişe saplanmıştım. Yani geçmişte yaşadığım, ne yaşadım da ben böyle oldum. İşte o travmalarım nedir, onları iyileştireyim bilmem ne falan. O sıralar bir geçmişte yaşıyordum. Şimdi artık onları bir kenara bıraktım. Yani artık o geçmişle de barıştım. İşte iyileştirebildim de kendimi. Ama şimdi de gelecekteyim anasını satayım. Yani şu anda da şimdi yine bu sefer de gelecek kaygısı yüzünden yaşayamıyorum. Abi işte ne bileyim başarabilecek miyim, olacak mı, para kazanabilecek miyim? İşte ne bileyim ev sahibi bizi evden çıkaracak mı? Çocuğuma uygun bir gelecek hazırlayabilecek miyim? Hani ne olacak bu memleketin hali falan. Sürekli bir gelecek. Geleceği düşünüyorum ya sürekli. O yüzden bu videoyu biraz da kendime de bunu hatırlatmak için de çekiyorum. Yani işte Lao Tzu demiş ki hayat bir dizi doğal ve anlık gelişen değişimlerden ibarettir.
Değişimlere direnmeyin. Bu sadece üzüntü yaratır. Bırakın gerçeklik gerçek olsun. Bırakın her şey olması gerektiği gibi doğal olarak aksın gitsin demiş üstad. Akışa güvenin demiş yani. Tasavvufta da buna tevekkül derler biliyorsunuzdur. Tevekkül de Allah'a ve Allah'ın planlarına güvenmek anlamına gelir. Yaşadığımız her şeyde vardır bir hayır deriz ya, biraz hani öyle düşünmeye çalışıp yani elinden gelenin en iyisini yapmak ve ondan ötesi için endişelenmemek, ondan ötesi için korkmamak ya da kendi doğana aykırı bir şey için, kendine ait hissetmediğin bir yerde bir şeyleri oldurmak için sürekli çabalamamak anlamına geliyor biraz. Yaptığımız işlerde de sürekli çabalıyoruz, ediyoruz falan ama işte bu çaba yapabilecek miyim, olacak mı, oldu mu, oluyor mu acaba bilmem ne falan filan gibi sürekli sonuca odaklanmak işte o süreçten aldığımız keyfi de kaçıran bir şey oluyor. Ben de işte sürekli kendime bunu hatırlatmaya çalışıyorum. Artık sonuçları düşünmek istemiyorum ve sadece sürece odaklanmak. O süreçte de elimden geleni yapmak ve dahası içinde artık endişelenmemek istiyorum. Size de bunu söylemek istediğim için bugün bu videoyu çektim. Umarım size de iyi gelmiştir biraz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.